Quanta Akademi'deyiz. Üniversite sınavında çıkmış sorular üzerinden konuları tekrar etmeye devam ediyoruz. Konumuz madde ve özellikleri. Hemen 2019 TYT sorusuyla başlayalım. İçi dolu küre şeklindeki özdeş 100 gramlık altın bilyeler, başlangıçta her birinin içindeki sıvı miktarı aynı olan 3 adet özdeş dereceli silindir içerisine şekildeki gibi bırakılıyor. Görüyoruz. Önce bir tane varmış, daha sonra 2 tane altın küre, daha sonra 3 tane altın küre konulmuş. Her birinin özdeş olduğunu unutmayalım. Devam edelim. Bu gözlemlerden elde edilen verilere göre altın için özkütle hacim grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Burada taşırma kaplarının içerisine konulan cisimler yer değiştirdikleri sıvı kadar batan hacimleri vardır bilgisini kullanabiliriz. O halde altın küreciklerin hacmine bakabiliriz. Burada bir tane küre konulduğunda hacim değişimine bakalım. 15 cm3'ten 20 cm3'e. Özdeş bilyeler olduğu için kontrol edelim. Deney kontrollü bir deney. 20 cm3'ten bir tane daha eklendiğinde gördüğümüz gibi 25 cm3'e kadar hacim artışı söz konusudur. Dolayısıyla her bir bilyenin hacmine V eşittir 5 cm3 diyebiliriz. Her bir bilyenin kütlesi verilmiş, 100 gram olduğu verilmiş. Biliyoruz ki özkütle ifadesi D eşittir M bölü V'den. Yani birim hacmin kütlesi maddenin öz kütlesidir. D eşittir kütlesi 100 gram verilmiş. Birimlere dikkat edelim lütfen. Hacmi 5 cm3 bulduk. Buradan öz kütlesinin 20 gram bölü santimetre küp olacağı açıktır. Biliyoruz ki bir cismin öz kütle hacim grafiği hacim artsa bile öz kütlesi değişmez. Çünkü sıcaklık ve basınç sabit. Dış koşullar sabitken hacim ya da kütledeki artış öz kütleyi değiştirmez. Öz kütle ancak maddenin cinsine göre değişir. Dolayısıyla A seçeneği, B seçeneği, zaten E seçeneği elenmiş durumdadır. Zaten öz kütlenin değerini 20 gram bölü santimetre küp bulduğumuz için cevabımız otomatikman karşımıza çıktı. Cevabımız C seçeneğidir. Öz kütlesi 20 gram bölü santimetre küp. Hacim artsa bile öz kütle değeri gördüğünüz gibi değişmemiştir. Üniversite sınavında bir maddenin öz kütle hacimi, öz kütle kütle, kütle hacim grafikleri sabit basınç ve sıcaklık altında karşımıza çıkabilir. Bu konuya lütfen dikkat edelim. Hemen bir diğer soruya geçelim. 2017 YGS sorusu. Yer küre güneşe biraz daha yakın olsaydı yargılarından hangileri doğru olurdu? Hemen parantez içine bakalım. Diğer değişkenlerin sabit kaldığı varsayılacaktır. Yani sorunun basit ele alınması gerektiğini bize parantez içerisinde uyarı olarak vermiş ÖSYM. Biliyoruz ki dünya güneş çevresinde eliptik bir yörüngede dönmektedir. Dünya ile güneş arasındaki mesafe R kadarken güneşin dünyaya uyguladığı ve dünyanın güneşe uyguladığı kütle çekim kuvvetleri birbirine eşit ve zıt değerlidir biliyorsunuz ki F'e eksi F olarak değerlendirebiliriz.
Dünya ve Güneş arasındaki mesafe biraz daha yakın olsaydı dünyanın daha sıcak olacağı açıktır. Yani sıcaklık artacaktı. Peki özkütle açısından basit değerlendirelim. D eşittir M bölü V'den dolayı dünyanın içerisindeki gazlarla beraber hacminin artacağı açıktır. Atmosferin biraz daha geniş olacağı açıktır. Çünkü sıcaklık artmış, hacim artmıştır. Dünyanın kütlesi değişmeyeceğine göre öz kütlesi azalacak. O halde öncüllerimize bakalım. Yer kürenin atmosferi daha geniş olurdu. Doğru. Yer kürenin atmosferi daha sıcak olurdu. Doğru. Yer kürenin atmosferi daha büyük ortalama öz kütleye sahip olurdu. Hayır. Öz kütlenin daha küçük olacağını bulduk. Dolayısıyla 3. öncülümüz yanlıştır. 1 ve 2 cevabımız D seçeneği. 2017 LYS sorusuyla devam edelim. İçinde şekil 1'deki seviyede, yani gördüğümüz gibi 40 cm3 hizasında su bulunan dereceli silindirin içerisine kütlesi 105 gram olan türdeş bir bilye atıldığında su seviyesi şekildeki seviyeye çıkıyor. Biliyoruz ki yeri değişen sıvının hacmi cismin batan hacmine eşittir. Cismin bütün hacmi sıvının içerisinde olduğuna göre cismin bütün hacminin değeri, bu değer 70 olduğuna göre 70 eksi 40 V cisim 70 cm3 eksi 40 cm3'ten 30 cm3 bulunur. Bir cismin öz kütlesinin D eşittir M bölü V olduğu, yani birim hacminin kütlesinin öz kütle olduğunu biliyoruz. Kütlesinin değeri soruda 105 gram olarak verilmiş şekilde görüldüğü gibi hacmini biz bulduk 30 cm3. Buradan öz kütlesinin değerini istediği için 105'i 30'a bölersek 3,5 gram bölü santimetre küp bulunur. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Milli Eğitim Bakanlığı kazanımlarında bir cismin düzgünse hacminin nasıl hesaplanacağı, düzgün değilse hacminin nasıl hesaplanacağı üzerine durulmuştur. Bu konunun üzerine biz de konu anlatım videomuzda ayrıntılı bir şekilde değindik. Zafer Yayınları'ndan çıkan Yeni Nesil TYT Soru Bankamızda madde ve özellikleri kısmında bu konuyla ilgili ayrıntılı soru çözümü yapabilirsiniz. Yapamadığınız soruları Google Play'den dinleyebilirsiniz. Ya da buradan bana ulaşın, bu konuyla ilgili tekrar konuşalım sizlerle. Hemen 2013 LYS sorusuyla devam edelim. Bir öğretmen adezyon, kohezyon kuvvetleri ile yüzey gerilimini öğretmeyi amaçlamaktadır. Öğretmen bu amaçla hazırladığı ders planında olaylarından hangilerini örnek olarak kullanabilir? Hemen adezyon, kohezyon ve yüzey gerilimi kavramlarını hatırlayalım. Adezyon neydi? Farklı tür atomların birbirini çekme kuvveti. Örneğin cam ile su arasındaki kuvvet. Kohezyon neydi? Aynı tür atomların birbirini çekme kuvvetiydi. Su moleküllerinin bir arada durmasını sağlayan kuvvet kohezyon kuvvetiydi. Yüzey gerilimini hatırlayalım. Yüzey gerilimi kohezyon etkisinde örneğin su yüzeyindeki bileşke kuvvetin yüzeyi gererek bir zar tabakası oluşturması durumudur. Bu şekilde özetlenen 3 kuvvetle ilgili örneklere baktığımızda Bazı böceklerin suya batmadan su üzerinde durabilmesi kohezyon sonucunda oluşan yüzey geriliminin bir sonucudur. İkinci öncüle bakalım. Dereceli silindire konan bir suyun yüzeyinin kısmen eğrisel olması aynı şekilde yüzeydeki net kuvvetin sıfırdan farklı olması ve aşağıya doğru olmasıdır. Dörde bakalım. Tam olarak su dolu bir çay bardağına birkaç toplu iğnenin tek tek dikkatli bir şekilde konulduğu halde suyun taşmaması aynı şekilde yüzey geriliminin sonucudur. Çok büyük tonajlı bir geminin yüzmesi ise kaldırma kuvvetinin sonucudur. Dolayısıyla doğru cevabımız 1, 2 ve 4 E seçeneği olacaktır. Burada müfredat kazanımlarına birebir uygun bir soruyla karşılaştık. O yüzden lütfen müfredat kazanımlarını tek tek inceleyiniz. Konu anlatım videomuzda müfredat kazanımlarını verdik. TYT Fizik Zafer Yayınlarından çıkardığımız soru bankasında müfredat kazanımlarına birebir uygun üniversite sınavında karşımıza çıkabilecek soruları lütfen tek tek çözünüz. Cevapları kontrol ediniz. Yapamadığınız soruları Google Play'den dinleyebilirsiniz ya da lütfen buradan bize ulaşın. Yapamadığınız sorular üzerinde tekrar konuşalım. Hemen 2010 ygs sorusuyla devam edelim. Ağzına kadar suyla dolu bir bardak tartıldığında toplam kütle 300 gram geliyor. Bardağa 100 gram kütleli içi dolu metal bir bilye konulduğunda suyun bir kısmı taşıyor. Hemen bu durumu yerleştirelim. Kap ağzına kadar suyla dolu, içerisine metal bir bilye attık. Bilye dibe çöktü. Suyun bir kısmı taştı. Kap boşken 300 gram geliyordu. 100 gram kütleli bir bilye atıldı. Eğer taşma olmasaydı kap 400 gram olacaktı. Ancak bardak içinde kalan su ve bilye ile birlikte tartıldığında 360 gram gelmektedir. Demek ki 40 gram su taşmıştır. 40 gram su 40 santimetre küp sudur. Cismin hacminin 40 santimetre küp olduğu bilgisine ulaştık. Çünkü suyun öz kütlesi D su 1 gram bölü santimetre küptür. 40 gram su demek ki 40 santimetre küp hacim kaplayacaktır. Yeri değişen sıvının hacmi cismin batan hacmi kadar olduğu için cismin batan hacminin 40 santimetre küp olduğunu buradan bulduk. Hemen bilyenin öz kütlesine bakalım. Bilyenin öz kütlesi D eşittir M bölü V'den bilyenin kütlesinin 100 gram olduğu, hacminin de 40 santimetre küp olduğu bilgisinden sonra bir bilyenin öz kütlesinin 2,5 gram bölü santimetre küp olacağı açıktır. Doğru cevabımız C seçeneği. Yine bir taşırma kabı sorusu. Gördüğünüz gibi oldukça çok sayıda çıkmıştır. Yine çıkma ihtimali oldukça fazladır. 2005 ÖSS sorusuyla devam edelim. Her birinin hacmi V olan KL sıvıların kütleleri sırasıyla M ve 2M. Bu sıvıların tamamı karıştırılarak 2V hacimli türdeş karışım oluşturuluyor. Karışımın öz kütlesi D olduğuna göre K sıvısının öz kütlesi kaç D'dir diye bize sorulmuş. Sorumuzu şekildeki gibi kurgulayalım. K sıvısı için hacmi V kadar verilmiş, kütlesi M kadar verilmiş, öz kütlesine D üssü diyorum. D üssü dediğim değer M bölü V kadardır. L sıvısı için yine hacmi V kadar verilmiş, kütlesi 2M, öz kütlesi o halde 2D üssü kadar olacaktır. Peki hatırlayalım, karışımın öz kütlesi neydi? Karışanların kütleleri toplamı yani 3M Bölü hacimleri toplamı yani 2V. Bu değeri bize soru D olarak tanımlamış. Soruda gördüğümüz gibi eşittir D. Buradan M bölü V değerini çekelim. 2D bölü 3 çıkacaktır. Sorumuza devam edelim. K'nin öz kütlesi kaç D'dir demiş. K'nin öz kütlesi neydi? M bölü V zaten bulmuş olduk. 2D bölü 3. Doğru cevabımız B seçeneği. Bizden L'nin öz kütlesini isteseydi 2D üssü olduğu için cevabımız D seçeneği olacaktı. Lütfen soruda, soru kökünde hangi sıvının öz kütlesini istediğine dikkat edelim. Soruyu çözdükten sonra soru kökünü bir kere daha okumaya özen gösterelim. 2002 ÖSS sorusuyla devam edelim. KL sıvıları ve bunlardan yapılan karışımın kütle hacim grafiği verilmiştir. Buna göre sıvılardaki karışımdaki kütleler ve hacimler için hangi seçenek doğrudur? Size şöyle bir pratik bilgi vereyim. Biliyorsunuz ki kütle hacim grafiğinin eğimi maddenin öz kütlesini verecektir. Biliyoruz ki D eşittir M bölü V olduğu için tekrar ediyorum. Birim hacmin kütlesi maddenin öz kütlesini vereceği için kütle hacim grafiğinin eğimi maddenin öz kütlesini verecektir. O halde karışımda gördüğümüz gibi K'nın öz kütlesi, karışımın öz kütlesi ve L'nin öz kütlesi kütle hacim grafiğinde şekildeki gibi gösterilmiştir. Uzun uzun soruyu çözmek yerine şöyle pratik bir bilgi vereyim. Karışımdaki kütle değerleri isteniyorsa kütle ekseninin herhangi bir yerinden bir çizgi çekin ve bölme miktarına bakın. Bölme miktarı birbirine eğer eşitse karışımdaki karışanlar eşit kütleli olarak birbirleriyle karışmışlardır. Yani MK eşittir ML'dir bu soruda. Peki hacim ekseninden bakalım. Herhangi bir yerden hacim ekseninden bakıyorum. Gördüğümüz gibi karışım kime yakın? L'ye. K'den uzak. O halde L'den daha çok hacimde katılmıştır diyebiliriz. Yani VL büyüktür, VK olacaktır. O halde doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. MK eşittir ML karışımda VK küçüktür VL. Tekrar etmemiz gerekirse kütle hacim grafiği çizilen KL sıvılarından elde edilen M karışımı şekildeki gibi olsun. Kütle ekseninden çektiğimizde M karışımına bu değerler A ve B kadar olsun. Eğer A ve B değerleri birbirine eşitse karışımda kütleler birbirine eşittir. Eğer A değeri büyükse B değeri küçükse karışım L'ye yakındır. Kütle ekseninden baktığımız için L'nin kütlesi K'den çoktur. Aynı şekilde A da küçükse K'nın kütlesi L'den büyüktür diyebiliriz. Kütle hacim grafiğinde aynı şekilde hacim ekseninden bir doğru çektiğimizde bu değere yine A diyelim, bu değere B diyelim. Bu sefer hacim bakıyoruz. M'nin karışım olduğunu unutmayalım. A ve B değerleri birbirine eşitse hacimler birbirine eşittir diyebiliriz. Eğer A değeri daha büyükse yani B küçükse karışım L'ye yakındır. Demek ki L'den çok hacimde katılmıştır. Aynı şekilde A değeri küçükse yine hacim ekseninden baktık. K'den hacimce çok katılmıştır diyebiliriz. Yani küçük olan tarafta hangi eksenden bakıyorsanız o değer daha fazladır diyebilirsiniz. Bu bilgiler ışığında sorunun şeklini tekrar inceleyelim. Bakın kütle ekseninden bakıyoruz. Birbirine eşit değerler. Demek ki eşit kütlede katılmışlardır. Sildim.
Hacim ekseninden bakalım. Karışım kime yakın dikkat edin? L'ye. Yarım birim. Yarım birimden daha az. Ancak K'ye bir birim uzaklığında. Demek ki karışım hacim ekseninden bakılıyor. Hacimce L'ye daha yakın olduğu için L'den çok hacim katılmıştır denilebilir. Doğru cevabımız tekrar edelim. B seçeneği. Güzel bir soru. Kütle hacim grafiği için karşımıza yine çıkabilecek bir sorudur. 1995 ÖSS sorusuyla devam edelim. Birbirleriyle karışabilen X, Y sıvıları ve bunların karışımından oluşan Z sıvısının kütle hacim grafiği verilmiş. Buna göre aşağıdaki kaplardan hangisinde X sıvısının üzerine Y konularak Z karışımı elde edilebilir diye sorulmuş. Yine bir önceki soruda öğrettiğim mantıkla hacim ekseninden bakıldığına göre Z'de bir karışım olduğuna göre karışım kime yakın dikkat edin? Y sıvısına. Demek ki hacimce Y sıvısından X sıvısına göre daha çok katılmıştır karışıma. O halde Y sıvısının daha çok katıldığı gördüğümüz gibi A seçeneğindedir. H yüksekliğine kadar konulacağına göre Y sıvısından daha çok katılmıştır diyebiliriz. İsterseniz diğer seçeneklere de bakalım. B'de eşit hacimde bir karışım söz konusudur. Eledik. C'de X sıvısından daha çok katıldığı, Y sıvısından daha az katıldığı için karışımın X'e daha yakın olması gerekirdi. D'de aynı şekilde B'deki gibi eşit olmaları gerekirdi aralıkların birbirine. E'de de yine Y'den daha az olduğu için C seçeneğiyle aynıdır diyebiliriz. Dolayısıyla bu seçenekleri eledik. A seçeneği doğru cevabımız dedik. Son iki soruda aynı kazanım sorgulandığı için bir karışım söz konusuysa ve kütle hacim grafiği ise K sıvısı olsun, L sıvısı olsun, M sıvısı olsun. Hacim ekseninden bakıyorsak L'nin karışım olduğunu unutmayalım. Karışım kime yakınsa ondan daha çok hacimde katılacaktır. Bu değer A kadar olsun, bu değer B kadar olsun. A ve B değerleri birbirine eşitse karışımda karışanlar eşit hacimlidir. Yani VK eşittir VM'dir. A değeri büyükse eğer karışım M'ye yakın olduğu için VM büyüktür VK'dır. Tam tersi A değeri küçükse de VK büyüktür VM olacaktır. Aynı şey kütle için de geçerlidir. Ancak çizgiyi kütle ekseninden çizmeniz gereklidir. Bu bilgi son iki soruda sorgulanmıştır. O yüzden önemli bir bilgidir. Tekrar edelim. Anlamadığınız yerleri tekrar sorarsanız bu konuyu tekrar açıklayayım. Çünkü üniversite sınavında buradan tekrar soru bekliyoruz.